Evet, sevgili arkadaşlar, daha önce isim fiillerle alakalı bir mini test çözmüştük. Bugün de fiilimsilerden olan sıfat fiille alakalı bir mini tekrar testi çözeceğiz. Haydi başlayalım şimdi. Evet, ne diyor? Hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır diyor. Sıfat fiil isimlere getirilen an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş ekleriyle yapılan cümlede sıfat görevine kullanılan sözcüklerdir. Örneğin yapılan araştırmaya göre Akdeniz bölgesinde en çok turunç reçeli satılmaktadır cümlesinde yapılan, nasıl araştırma? Yapılan araştırma şöyle bir sıfat fiil ve önündeki ismi etkilemiş oluyor. Onun için sıfat görevinde olur. Şimdi A şıkkına bakacak olursak son yıllarda tablet ve kitap okuyucu gibi cihazların yaygınlaşmasıyla çoğumuzun okuma alışkanlığı değişti. Burada yok. Bu cihazların ortak özelliği de mavi dalga boyuna yakın bir ışığı sürekli yüzünüze doğru yansıtmalarıdır. Yok. <clears throat> Bu arada geçtiğimiz ay anası mezar dikecekmiş. Hocam geçtiğimiz ay akıllı burada var sıfat fiil. Akıllı cihazlar ve algı arasındaki ilişkiyi ortaya koyan ilginç makale. Ortaya koyan makale arkadaşlar. Tekrardan sıfat fiil burada var. Cevabımız C şıkkı. Hemen D şıkkına bakalım. Makalelerden biri akıllı telefondan dokunma duyusu üzerine etkilerini, diğeri de telefondan uzak kalmanın insan üzerindeki olumsuz etkilerini ortaya koyuyor. Cevabımız D şıkkı, devam ediyoruz. Hangisi de yiyecek sözcüğü sıfat olarak kullanılmıştı? Dolapta yiyecek bir şey kalmadı. Evet. Nasıl bir şey? Yiyecek bir şey. Cevabımız A şıkkı. Bu köfteyi Ahmet gelince yiyecek. Bu arkadaşlar çekimli fiil gelecek zaman eki. Sağlıklı yiyecekler tüketmeliyiz. Bu artık kalıcı isim. Yiyecek, içecek anlamında. Zararlı yiyecekler açıklandı. Bu da tekrardan yiyecek arkadaşlar içecek anlamındadır. Ve kalıcı isimler cevabımız A şıkkı. Diyor ki hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır? Ev hayvanları günümüzde özellikle de modern şehir hayatının vazgeçilmez unsurlarından biri haline gelmiştir. Nasıl unsurlar? Vazgeçilmez unsurlar. Burada var. Sıfat fiil. Ev hayvanları sevimli görünüşleri ve kimi zaman bizi kimi zaman güldüren, kimi zaman duygulandıran davranışlar. Güldüren davranışlar ve duygulandıran davranışlar. Tekrardan sıfat fiil var iki tane.
<clears throat> Son yıllarda sosyal medyada önemli yer tutuyor. Pek çok hayvan sahibi hayvanını aileden biri olarak kabul ediyor. Mesela burada yok arkadaşlar. Burada ne var ama burada zarf fiil var. Erek arak eki burada var. Başka canlarla bu tür bir ilişki kurmaya neden ihtiyaç duyduğumuz ansamıza dikecekmiş. Duyduğumuz ve nasıl bu kadar yakın bağlar kurabildiğimiz halde, kurabildiğimiz hal, kurabildiğimiz zaman, kurabildiğimiz şeyler falan diyebiliriz burada. Büyük ölçüde yanıtlanamamış sorular. Mesela nasıl sorular yanıtlanamamış sorular olur. Hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır diyor. Anası mezar dikecekmiş. Ahmet biriktirdiği parası. Hangi para biriktirdiği para? Sıfat fiil burada var. Bu konuyla ilgili bakmadığım kaynak. Hocam hangi kaynak? Bakmadığım kaynak sıfat fiil ismi nitelemiş. Anlatım hikayeyi bu kitapta okumuştum. Nasıl hikaye? Anlatım hikaye burada var. Kitap okurken aklıma birden seni aramak geldi. Okurken mesela zarf fiil var burada. Aramak da isim fiil burada ama sıfat fiil yok. <clears throat> Diyor ki hangisi sıfat fiil değildir? Tükettiğimiz besinler. Hangi besinler? Nasıl besinler? Tükettiğimiz besinler. Evet. Sadece kilo alıp vermemizi etkilemiyor. Gün içinde yaşayıp yediğimiz besinler. Mesela burada tekrar var. Beyin sağlığımızı da ciddi anlamda etkiliyor. Peki hangi yiyecekler beyne zarar veriyor? Hangi yiyecekler? Bu kalıcı isim. Evet, cevabımız bu olacak. İşte beyin sağlığımızı olumsuz yönde etkileyen yiyecekler. Nasıl yiyecek etkili yiyecekler? Şeker ve şeker ürünleri, hazır yiyecekler. Kızarmış yiyecekler. Nasıl yiyecekler? Kızarmış yiyecekler. Burada tekrardan kullanılmış. Şimdi aşağıdaki hangisinde sıfat fiil vardır diyor. Edebiyat tarihinde pek çok şekil değişiklikleri olmuş. Yeni şekil her defasında küçük garipsemelerden sonra kolayca kabul edilmiştir. Burada yok. Şiir yani söz söyleme sanatı geçmiş asırlar içinde birçok değişikliğe uğramış. En sonunda da bugünkü noktaya gelmiş. Burada yok. Edebiyat tarihi bir ulusun geçmişteki düşünce yapısını, dünya anlayışını, kültür ve uygarlık birikimini yeni kuşaklara aktarır. Burada yok. <clears throat> Edebiyat ayrıca kuşaklar arasında köprü kurarak yeni kuşakların daha iyi, doğruyu, güzeli bulmalarına yardımcı olur. Dedik ve sona geldik ama göremedik.
Edebiyat tarihinde pek çok değişiklikleri olmuş. Çık. Evet. Evet. Geçmiş asırlar içerisinde. B şıkkı olacak. Kaçırmışız. Hadi bakalım. Bu iki cümle aşağıdaki hangisinde sıfat fiil yardımıyla tek cümle haline getirilmiştir? Fiilimsiler iki cümle birbirine bağlayıp tek bir cümle oluşturmamızı sağlar. Fiilimsi kullanılarak bisikletten düştü, çok ağladı cümleleri bisikletten düşünce çok ağladı şeklinde tek cümle olmuş ama burada düşünce tabii ki. Burada zarf fiil yapmış ama o bizden sıfat fiil istiyor. Karanlıklar içinden bir adam gelip elindeki yiyecekleri köpeklere dağıttı. Burada mesela zarf fiille yapmış onu. Karanlıklar içinden gelen adam elindeki yiyecekleri köpeklere attı. Bak, gelen adam sıfat fiil burada. Evet, mesela C'de atmak için isim fiil kullanılmış. Diyarbakır'da gerek, erek, arak zarfı kullanılmış. Kurala uymayan kişileri uyaralım cümlesindeki fiilimsinin türce özdeş. Özdeş demek çocuklar aynı demek. Bakın ne demek aynı. Kurala uymayan kişiler. Nasıl kişiler? Uymayan kişiler. Sıfat fiil kullanılmış. Sevmeyi en iyi bilen kişiler. Nasıl kişiler? Sevmeyi bilen kişiler. A şıkkı cevap. B'de ne var? Benimsemek. İsim fiil var. C'de huzur ailece yaşandıkça, yaşandıkça, dıkça, dıkça zarf eki var burada. Susmak bazen birçok sorunu halleder. Susmak isim fiil var diyoruz. Haydi bakalım. Hangisinde bir sıfat fiil vardır? Aradan 5 dakika geçince bir otobüs daha geldi. Geçince mesela burada zarf fiil vardır. Durur durmaz onun kapısından gözleri fel, fel fecri okuyan uzun boylu eğri burunlu bir adam. Arkadaşlar okuyan adam. Bu da var. O <clears throat> sıcakta yenleri kararmış krem rengi bir ceket giyen adam, giyen adam sıfat fiil. Dost, evet, dost doğru kalabalığa doğru yürüdü hemen. Cevabımızı çıkıyor o zaman 2 ve 3 çıkıyor. 10. soru çürümüş meyveleri çöpe attık cümlesindeki çürü fiilinmiş ekini alarak varlığın özelliğini bildirici sıfat fiil olmuştur. Buna göre aşağıdaki cümle hangisinde sıfat fiili kullanılmamıştır? Herkes üzerine düşen görevi yapın, zamanda yapsın. Düşen görev burada kullanılmış. Mutlaka gelecek karalığın ardındaki aydınlık yarınlar.
Burada arkadaşlar ecek, acak bunlar ileride gelecekler. Onun için bu gelecek zaman ekidir. Gelecek zaman eki kip ekidir. Kip eki olunca arkadaşlar bu çekimli fiil olur. Fiilimsi olmaz. Görecek günler daha var. Nasıl günler? Görecek günler. Tükenmez dertlere saldın beni. Nasıl dertler? Tükenmez dertler. Evet. <clears throat> Numaralanmış cümlelerin hangilerinde sıfat fiil kullanılmıştır? Yıkanmış dededen kalma halılar evde bütün gün. Bak. Yine devrik cümle yapmış. Dededen kalma halılar bütün gün evde, evet, yıkanmış olacak. O zaman bu çekimli fiil arkadaşlar. Olmaz. Alışveriş yaparken hep bilinir markalar. Nasıl markalar bilinir? Anası mesela ağır dikecek. Sıfat fiil burada var. Benzer olaylara farklı tepki vermesine anlam veremiyorum. Nasıl olaylar? Benzer. Arkadaşlar burada var. Senin için her şeyi yapmaya hazırım. Burada yapmaya isim fiil var. Toplantıda tanıdık yüzler de vardı cümlesinde tanıdık sözcüğü sıfat ve biz seni böyle böyle tanıdık. Burada ise tanıdık sözcüğü çekimli fiildir. Çünkü yüklemin sonunda gelmiş. Kip ve kişiye eki almış. Zaman anlamı taşıyor. Onun için bu ne olur? Bu çekimli fiil olur. Ama nasıl yüzler? Tanıdık yüzler. Tanıdık simalar. Bu sıfat ve çünkü ismi nitelemiş. Evet, diyor ki dik eki diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır. Ne annemizden ne babamızdan gördük. Biz böyle bir davranış. Evet, yine biz gördük arkadaşlar. Bu çekimli fiildir. Bildiğim tüm sokaklar artık bana yabancı gibiydi. Evet, burada zaten, evet, burada bildiğim. Mesela hangi sokaklar? Bildiğim sokaklar sıfat fiil olmuş bu. Bu hayatımda tattığım en güzel yemek olabilir. Tattığım yemek. Nasıl yemek? Tattığım yemek arkadaşlar. Sıfat fiil yine. Mahallemizde bilindik olaylar kulaktan kulağa anlatıla gelir. Nasıl olaylar? Bilindik olaylar. Tekrardan sıfat fiil. Evet, ama cevabımız arkadaşlar A şıkkı. Burada çekim fiildir. Ve testimizin sonuna geldik. Bir dahaki videomuz olan zarf fiilde, evet, onu anlatmak üzere bir ara geleceğiz. Haydi şimdilik hepinize kolaylıklar diliyorum. Sınava her geçen gün zaman daralıyor arkadaşlar. Bu süreçte yapmanız gereken şey şu.
Kısa tekrarlar, mutlaka bol bol sorular ve mutlaka denemeler çözülüp eksiklerimizi görmeliyiz. Hangi konuda eksiğimiz varsa öncelikle konu eksiğimizi gidermemiz gerekiyor. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.